Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere uzaktan birebirlerle alakalı birkaç noktaya değinmek istiyorum. Şimdi burada Nesim Hoca ile X1 arkadaşımızın birebiri var ve birçok da sorusu var. Sorularınızı tek tek kamerayı açıp da göstermek çok vaktinizi alacağı için biz de sizler için kolaylık olsun diye farklı bir uygulama geliştirdik. Şimdi bakıyoruz. Ben öğretmenim şu an. Öğretmen olarak öğrenciye sunum yetkisi veriyorum. Ben öğrenciye sunum yetkisi verdiğimde artık öğrenci eğitimci olmuş olacak ve bu ekranıma öğrenci kendi sunusunu yükleyerek, yani sorusunu yükleyerek cevaplarını bulmuş olacak. İkinci aşamada ise sizlerin nasıl yetkiyi alıp sunu yüklediğinizi göstereceğim arkadaşlar. İkinci aşamada arkadaşlar artık ben sunu yetkisi olduğu için şuradaki artıya tıklıyorum ve bir sunum yükleye basıyorum. Burada istediğiniz sunumu, yani sizin daha önceden yükleyeceğiniz bilgisayarınızda olan kısma geliyorsunuz. Buradan herhangi bir dosya açıyorum. Ve bunun yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Yükleye basıp şu an sunum yükleniyor. Bakıyorum dosyam dönüştürüldü. Biraz bekliyoruz arkadaşlar tam yüklenmesi için. Siz tabii ki bunu yapmadan önce şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bilgisayarınızda soruları hazır bir şekilde tutmanız gerekiyor ki rol aldığınızda hemen bu şekilde sunu yapabilirsiniz diye. Bu çok iyi bir kolaylık. Yine altını çiziyorum. Lütfen soracağınız soruları sunu şeklinde öğretmen size yetki verdiğinde yüklüyoruz arkadaşlar. Şimdi öğretmen, ben öğrenciydim. Sorumu, bunu soru olarak kabul edin. Sorumu yükledi. Ne yaptım? Artık öğretmen benden yetkimi alacak ve benim sorumu yanıtlamış olacak. Şimdiden başarılar dilerim sizlere.